Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün teyzemle öylesine bir video çekeceğiz. Yani daha doğrusu arkadaşlar teyzem beni güncellemeyi görememişti. Onu da sizinle birlikte bakmayı istedi değil mi teyze?
Evet.
Bu arada arkadaşlar şu ödülleri de alayım ilk önce. Almayı unutmuşum. Bu videoda alıp bölmeyi unuttuğum için özür dilerim videoyu. Bir de arkadaşlar evimi yeniledim.
Aa, birlikte bakalım mı evine?
Tamam. <clears throat> Arkadaşlar bu videoda teyzem ne isterse yapacağım. Bu arada arkadaşlar şu hani seri var ya, teyzem ne derse yapıyorum serisi. Bu seri değil o. Demişken teyze keşke onu düşünseydik ya.
<laughs> Onu da çekeriz sonra.
Başka bir gün çekeriz.
Evet.
Öyle arda arda video çekmeyiz de.
Evet.
Ben eskiden böyle tek arkadaşlar YouTube kanalımı yeni yeni açtığımda sürekli video çekiyordum. Böyle arkadaşlar daha pek açıyorum. Arkadaşlar evimi biraz boş yaptım çünkü eşyaları şey yapmak bozuktu. Hatta size gösterebilirim. Teyze gel bir de sen yukarı bak. <clears throat> Bak teyze şöyle camın ardına, orayı boş ver. Şurada böyle bir mutfak var arkadaşlar ve teyze.
Çok güzel olmuş ya.
Bir de şöyle camın ardına bir tuvalet yaptım.
Çok iyi.
Şu sarı şeyler ne mi? Gel de göstereyim.
Ben bebek banyosuna girdim.
Niçin?
Öylesine.
Tamam. Gel teyze, işte o sarı şeyler dolaplar. Neyse onu boş ver arkadaş. Teyze ben teyze sen şey ol, hatta ben tavşan olayım, sen de şey ol.
Evet.
Yok ya. Ben havuç olayım ya.
Neden?
Teyze
Ben tavşan oldum. Bekle öyle.
ekran fotoğrafımı aldım.
Evet.
Biliyordum. Çok tatlı oldu ya. Arkadaşlar normalde bende bu halı, bu ve şu şey yoktu. Para harcadım bayağı bir. Bir de arkadaşlar şu yatak yoktu. Bu dolaplardan iki tane vardı. Bir tanesini satın aldım. Neyse teyze. Gel evim bu kadardı.
Çok güzelmiş.
Sağ ol. Arkadaşlar hatırlıyorsanız bir tane videomda, hangi videomdaydı unuttum. Sağ ol demiştim teyzeme.
<laughs>
Şöyle arkadaşlar şunu da galiba para harcamıştım.
Teyze çıktı.
Neredesin sen?
He arkadaşlar, size bir şey gösterecektim. Dur teyze, maalesef seni evimden atacağım. Arkadaşlar şöyle oluyor. Allah Allah, böyle olmaması gerekti. Allah'ım.
Düzelmiştir belki.
Evet. Neyse arkadaşlar, videodan sonra evimi geri yaparım. Neyse teyze gel.
Buradayım.
Arkadaşlar şu salıncağa hep kalbim kırıldığında biniyorum.
<laughs> Neden? Kim kırıyor kalbini?
İşte oluyor kıran.
Mesela?
Söylesem mi söylemesem mi bilmiyorum.
Söyle.
Şöyle arkadaşlar, şurada bir tarla varmış. Teyze gel. Teyze nerede?
Tamam.
Ha teyze, kalbin mi kırıldı?
Evet.
Neden?
Bana söylemediğin için.
Arkadaşlar o salıncak <laughs> kalp kırılma salıncağı. O salıncağa arkadaşlar bir kural koydum. O salıncağa sadece kalbi kırılanlar binebilir. Arkadaşlar bakın, çiçekleri suluyorum.
Nasıl suluyorsun?
Elimde teyze baksana ne var?
Aa, senin mi burası?
Sen efendim?
Burası senin sandım ben bir.
Yo.
Ben de alabiliyormuşum.
Herkes alabiliyor teyze onu.
<laughs>
Şaka gibisin diyor.
Ben havuç yiyorum.
İyi afiyet olsun. <clears throat> Ben de bir şeyler yiyeyim arkadaşlar. Şöyle maskemi de çıkartayım. Maskemi diyelim, yoksa yırtılır.
<laughs>
Var arkadaşlar, maskesiz halimi de görmüş oldunuz. Bundan almıştım.
Ay,
Neyse hadi geri düzelteyim. Heh. Tamam. Başka şöyle arkadaşlar. Şöyle mini oyunlar geldi teyze. Bakmak istersen.
seni kaybettim dur. Neredesin? Ha, burada mı Mine oyunlar?
Sağında. Evet şurada iki tane mini oyun var. Onları boş ver, şimdi oynamayalım.
Tamam.
Sonra video şey olur. Hatta gel oynayalım ya. Bir kez. Yok yok ya da oynama.
<laughs>
Son kararım oynamayalım. Arkadaşlar bu arada <laughs> neyse boş ver.
Ne ya?
Bir tane şeyden bildirim geldi de onu söyleyecektim ama telif yiyeceğimi hatırladım.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada teyzem diyette.
<laughs> Eymen, çıldırıyorum.
<laughs> Bana efendim.
Çıldırıyorum.
<laughs> Arkadaşlar ben de <laughs> hep teyzemin karşısında diyete uygun olmayan şeyler yorumca çok kötü çekiyor.
<laughs>
Mesela arkadaşlar akşam yemeğinde herkes teyzemin yediği yemeği yedi. Çöp şiş yedi herkes. Ama ben büyük nugget, kocaman nugget yedim. Yine çıldırdı. Ondan sonra arkadaşlar öğlen de yani sabah şey yemiştim. Acının noodle yemiştim dayımla. <laughs> Ondaydı çıldırmıştı. Arkadaşlar teyzem hep çıldırıyor.
Beni çıldırtmayı seviyorsun.
Dün de arkadaşlar teyzemin karşısında dün akşam patlamış mısır cips yedim.
Oh.
Yine çıldırdı.
<laughs>
Ya teyze sen onları boş ver. Gel bir.
Ben tamam diyorum, kabul ediyorum. Olmuyor.
Neye?
Oyuna davet etti diyorsun. Buraya mı geleceğim?
Şöyle arkadaşlar.
Ben bu oyunu nasıl bilmiyorum ki.
Size şöyle yem vereyim. Ne versem arkadaşlar.
Nasıl veriyorsun ya?
Teyze bende uygun eşyalar var ya.
Hmm.
Onu şu şey nerede ya? He. Al, al, al. Hatta şunu yap, bunu yavrular. Al şunu al. Şunu al böyle. Bakın arkadaşlar nasıl değil. Şuradaymış. Güzel. Neyse. Arkadaşlar bu benim ya yeter. <laughs> Arkadaşlar sürekli arkadaşlar okulun üzerine çıkabilecek miyim? Çıktım.
Okul nerede?
Boş ver teyze ya.
Ha, gördüm.
Ya teyze çarpıya baksana. Bassana.
Bastım. Bak ben de çıktım.
Ya.
Ne oldu?
Teyze artık şu şeyi çıkartsan.
Niye? Niye sende de var?
Ayağındaki şey. Teyze ben çıkarttım.
Ben niye çıkarayım ki?
Ya şimdi sırası mı ya?
Neredesin sen şu an?
Bak, bu arada teyze ya şimdi sırası mı ya kelimesini sana demedim. Buradayım teyze. Bir arkadaşlar durun size göstereyim. Şu en üstteki değil, onun bir altındaki Koreli arkadaş beni partiye davet etti. Ben de bu yüzden şimdi sırası mı ya dedim. Neyse teyze hadi gel.
<laughs>
Tizi.
Aha, sen de çıkarmıştın.
Çıkardım ya.
Aa, yanda.
<laughs> Yanlış görüyorsun galiba. Teyze gel bir.
Bura mı girdin?
Gel bir.
Bura mı girdin?
Hayır girmedim.
Gel teyze.
Ya nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Ya şuradayım, zıplıyorum.
Geldim.
Gel teyze şunlara atlayalım. 3 dediğimde.
Nereye?
1. Ya teyze şunlar var ya.
Ha tamam.
3, 2, 1.
İyi.
Oo!
Aa,
Teyze neredesin?
yukarıdayım. <laughs> Ben şu an düştüm. Sen de düştün mü?
Teyze tamam da seni bulamıyorum.
Ben tekrar aynı yere gidiyorum. Sen de gel.
Tamam.
Bir kere daha yapalım.
Arkadaşlar bu videodan sonra ne yapacağımızı biliyorsunuz. Ne yapacağım?
Hadi bir kere daha yapalım. Videodan sonra ne yapacağız?
Hayır biz yapmayacağız. 1, 2, 3.
Hayır. Ben Sen nasıl daha uzağa gidebiliyorsun o kadar ya?
Korkuyorum. Teyzemi kaybettim.
Ya gel ben seni görüyorum. Arkandayım. Heh.
Heh, buradaymış. Bu arada arkadaşlar ekran mı karardı? Kararmış.
Şimdi ne yapacağız?
Ne bileyim. Gel teyze.
Yeni başka güncelleme varsa bana gösterebilirsin.
Teyze Oyuncakistan Parkı'nda Ramazan neyi vardı?
Yani
Gel teyze, Paskalya şenliği var burada.
nerede?
Burada.
Sen neredesin şu an?
Dur. Sana bir tıklayıp tıklayabilir. Arkadaşlar bu arada teyze kabul et. Baksana teyze sen nereye? Bu arada arkadaşlar teyzemin karakteri nasıl olmuş? Ve teyzemin karakteri mi daha güzel benimki mi? Yorumlara yazmayı tabii ki de unutmayın. Arkadaşlar bu arada teyzem seri atlayış yapıyor, ben yapamıyorum. Ama bu nasıl iştir ya? Teyzem havada zıplıyor.
<laughs> Ama havadayken bir daha basınca öyle oluyor.
Ama ben zıplayamıyorum.
Evet şimdi ne yapacağız?
Sen şenliğe git.
Neye?
Sen şenliğe git, ben burada oturacağım.
Şenlik bu taraf mı?
Evet.
Sen niye gelmiyorsun?
Sen orada eğlen.
Sen de gel.
Ben biraz yorgunum.
Niye?
İşte.
Dönme dolaba bindim.
Arkadaşlar sessiz olun. Sakın teyzeme söylemeyin.
Biraz da buna bineyim. Bu çalışmıyor sanırım. Evet çalışıyor.
Arkadaşlar teyzemi göremiyorsunuz.
Çok hızlı dönüyormuş iyice. Ne yapacağım? Bu ne? Kaydırak mı bu?
Arkadaşlar. Aldırmayın. Aldırmayın.
Bu ne?
Aldırmayın.
Ne oldu?
Bir şey yok.
Geleyim yanına.
Gel.
Neredesin?
Teyze beni arkadaşlar yerinden bul.
Neredesin? Sen gittin mi?
Evet.
E sen şu an bana niye oyun oynadın?
İşte.
Ama sen birinin evinde mi? Kendisinin evinde misin?
Evet. Kendi evimdeyim. Hadi kendi evimi bul.
Ama sen neden bana onu öyle bir şey yaptın?
Bir dakika arkadaşlar, bir şey olmuş mu oyuna? Ha yok, tamam. Dur teyze, ben seni evime getireyim mi? Tamam hadi getirmeyeyim.
<laughs> Ben bulabilir miyim?
Evet. Teyze bak şu mavi ev var ya, ışık saçan.
Geldim, geldim, geldim.
Beni evde aramaya başla.
Sen ondan dolayı mı beni oyun oynattın?
Neyden?
Saklanmak için mi böyle bir şey yaptın?
Evet.
Aldırmayın dedin, onu niye dedin?
Yo demedim.
Dedim.
Tamam dedim.
Neden dedin?
Ya işte içimden geldi. Yani içimden geldi demeyeyim de.
İşte ne yapıyordun ki öyle dedin?
Senden saklanıyordum.
Hmm.
Sakın teyzeme söylemeyin demek yerine.
<laughs>
Arkadaşlar keşke onun yerine bunu deseydim.
İşte geldim.
Arkadaşlar
Evimde biri var.
evime bir daha.
Biri var. Bu sen değilsin. Hayır.
Bir şey olmaz teyze.
Tamam sonra diyorum.
Teyze aşağıdayım, ipucu.
Ya ipucu verme hemen.
Tamam.
Verdim bile. Sen yukarı gideceksin. Ha, buradasın.
Evet.
Niye burada ağlıyorsun?
Çünkü bende böyle seri atlayış olmadığı için. Bak.
Aa.
Ben havada zıplıyorum, olmuyor.
Ya ben normal bir tane zıplıyorum. Ben sen de bir tane zıpla.
Zıpladım.
Aha işte.
Tam da havada yine seri zıplayış yapabilirim. Ama sen bak.
Üst üste basıyorum normal. Tamam aynı.
Yere basıp sonra zıplıyorum ben.
Bende de öyle.
Hayır.
Bak.
Sen havada seri zıplayış yapıyorsun. Ben de öyle görünüyor.
Hayır.
Ayağın yere değmiyor teyze. Bu haksızlık ya. Atmayın. Admin bana da öyle yap lütfen.
Ben senin mutfağındayım.
Tamam. Ben de admin'e küstüm.
Bakalım dolabında.
Gittim.
Dolabında bir pasta vardı. Onu aldım. Yiyeceğim işte. Ay alamamışım.
Gel bir sana bir şey söylemeliyim. Gel bir teyze bana bir bak, sana bir şey söyle.
Aldım. Niye alıyorsun?
Ya dur bir.
Neden?
Çünkü haksızlık var. Ben seri zıplayış yapamıyorum. Ay. Ne de, teyze ne amacı attım bir daha.
Vermişim.
<laughs> Ya kandırdın beni.
Ya arkadaşlar sürekli mesaj geliyor.
Mesaj da görünüyor mu?
<clears throat> Görünüyor maalesef.
Gerçekten mi? O zaman paylaşamayız.
Ama hadi teyze, o kadar emeğimiz gitti.
Paylaşamayız mesajlar görünüyor. Yani. Buraya geliyor mu mesaj?
Artık gelmiyor. Arkadaşlar inşallah mesajlara bakmamışsınızdır. Neyse teyze gel. Neler yapsak başta? Başka. Arkadaşlar. Ya, teyzemin bir evine bakacağım arkadaşlar. Bak. Ben teyzemin evinin yerini biliyorum.
<laughs> Benden önce gittin ya.
Evet, çünkü bende araç var. Dur teyze, senin evini beğeneyim de sana yazık olmaz. Arkadaşlar teyzemin evi orijinal ev. Niye her şey beyaz? Allah Allah. Arkadaşlar şu şey hariç, kettle mı ne işte hariç her şey beyaz evde. Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar.
Ben kendi evime daha yeni gelebildim arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar ben evine baktıktan sonra girebildi teyzem eve. Gidebildi daha doğrusu.
Ne yapıyorsun?
Birisini davet ettim oyuna. Bir bakalım kim.
Bilmiyorum.
Şu Koreli arkadaş var ya o.
Hmm.
Arkadaşlar bu arada Kore'de saat daha bir 5 falan. Allah bilir saat kaç orada. Arkadaşlar bir ama 4-5 falan ya. Bir dakika, 4 saat ileride bizden saat kaç? 21:17 yani 9'u 17 geçe 9, 10, 11, 12, 10, 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar tekrar sayacağım, emin olun. 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar saat gece 4. Saat gece 4'ü 17 geçiyor arkadaşlar. Yani gecenin köründe arkadaşlar Noah babanın evi varmış, neyse. Ben teyze merkeze ışınlandım telefonda. Teyze sen nereye gittin?
Bir yere girdim yanlışlıkla.
Çık geri.
Çıktım.
Nimda. Ne oldu?
Neredesin?
Arkadaşlar Nimda şaşıp donmuş.
<laughs>
1 milyon adet mini kavuç. Nimda kaç tane bulmuş?
Bence arkadaşlar annem de daha hiç toplayamamıştır.
Nimda kim ya?
Teyze sana söylemiştim ya bir kere atmayın kardeş. Ya teyze ışınlansana şeyi. Işınlan hemen.
Işınlanmayı bilmiyorum.
Teyze yok ya bari PKX'de oynamayı bilmeseydin. Seni burada bekliyorum.
Geçtim bile seni.
Ben de seni geçtiğim ve yarışı kazanan benim.
<laughs> Evet, ne yapacağız?
Bilmiyorum. Bu gel teyze. Ne yapalım? Aha. Şöyle arkadaşlar bir şey yapacağım.
Bu pembe kostüm tam da bana göreymiş.
Teyze kuaföre gel.
Bir saniye, o kıyafetten hiç var mı diye bakacağım.
<clears throat> Gelmeyecek misin?
Geleceğim.
Arkadaşlar öncelikle her zamanki kullandığım saçı görmüş oldunuz. Ama arkadaşlar amacım bu değil.
Bir saniye.
Nerede o? Heh. Arkadaşlar teyze
Geliyorum yanına.
dur ben senin yanına geliyorum. Nerede olduğunu biliyorum. Teyze bir mağazadan çık.
Bir saniye.
Hadi teyze.
Bir saniye.
Teyze bir şey göstereceğim. Zaman kaybediyoruz.
Ne güzel olmuş. Elmasın sonunda. Geldim.
Bak şimdi teyze. Dur. Şöyle dur. Nerede o? Nerede o ya? Heh. Teyze bak şimdi.
Ay.
Saç spreyi. Bak şimdi. Bak.
Aa, bana sıkamıyor musun?
Yok sıkamıyorum. Zaten elimdeki bitti.
<laughs> Çok değişikmiş.
<clears throat> Arkadaşlar saçım neon oldu. Ya. Tövbe estağfurullah. Ya şimdi sırası mı? Yeter ya. Davet etmeyi bırak. Arkadaşlar her yere ışık saçabilirim. Ya arkadaşlar sizce nasıl oldu yorumlara yazın saçım.
<laughs> Güzel oldu bence.
Aha. Arkadaşlar ilk kez ne kadar tavşan havucu topladığımı göreceksiniz. 49. Onca gün oldu 49 tane topladım arkadaşlar yani. Ana.
Nereye gittin?
Düştüm valla.
Nasıl düştün ya?
Arkadaşlar bunu da saçı ne sandım da şapkadanmış.
Nereye düştün?
Teyze neredesin?
Senin düştüğün yere gelmeye çalıştım.
Aa, yine oldu. Teyze sen şu evi gez, tamam mı? Ben seni bekliyorum.
Hı hı. Tamam.
Teyze bak bu sefer söz seni dışarıda bekliyorum. Teyze sen nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum.
Teyze geri dön.
Ya hangi evi gezeceğim?
Pembe bir ev var ya kocaman gözünün önünde.
Hı hı.
O ev. Neyse ben de şu şapkamı artık takayım. Gir. Ben bu evi gezmiştim arkadaşlar.
Aa, çok pembe bir ev.
Hatta teyze ben sonradan gideyim. Teyze aşağıya baktın mı tam?
Hayır.
Aşağıya bence tam bak.
Ama sırayla geziyorum ben işte.
Arkadaşlar pembiş pembiş bir ev arkadaşlar, çok iyi hatırlıyorum. Zemini pembe beyaz, camları mavi, kapısı sarı pembe, sarı pembe ve mavi.
Bu sen misin?
Ya hayır.
Evet sensin. Evet sensin.
Ya ben değilim.
İsmin yazıyor.
Hayır. Başka birisi belki benim fanımdır, ondan yazmıştır.
Aynı isim olmaz.
Ya belki koymuştur. <clears throat> Ya arkadaşlar hiç teyze yeğenine inanmaz mı? Arkadaşlar bu arada şunu söylemeyi unuttum, duvarlarını. Duvarlar da pembeydi. Balkon da kapalı. Kapalı balkonuyla. Arkadaşlar yani evin içini bile tam hatırlıyorum. Şöyle arkadaşlar kocaman bir merdiven var ama altına girilmiyor. Neyse hadi ben çıkıyorum.
<laughs> Neredesin? Hani beni kapıda bekleyecektin.
Gitmişim. Teyze bir baksana ben burada mıyım?
Nerede?
Teyze bak bir ben senin odanda mıyım?
Ya.
Tamam. Ha teyze geldim. Bir şeye bakacaktım.
Hmm.
Bir iki dakika partiye katılayım dedim. Onun canı ona neyse boş ver. Neyse ne. Arkadaşlar ağacın üzerine çıkacağım ve bir dakika. Arkadaşlar sakın ağlayacağım sanmayın böyle oturdum diye. Ay ya elimdeydi ya.
Teyze, ağacın üzerine çıkıp o hep ağlarken yaptığım oturuşu yaptım.
Hmm. Hı hı.
Sonra sakın ağlayacağımı sanmayın dedim. Ondan sonra yanlışlıkla elimi ağlama tuşuna bastı, yalan söylemiş oldum.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Takipçilerime yalan söyledim. Ama bilerek değil. Teyze sen 15 dakika dedin ya.
Hı hı.
10 dakika aşmışız.
Kaç dakikadır çekiyoruz?
25.
O zaman bu seferlik bitirelim mi? Editlemesi kolay olsun.
Efendim?
Ya paylaşırken zor olmasın.
Bir şey olmaz.
Şimdilik bitirelim. Sonra yeni videoda görüşelim.
İstiyor musun?
Evet.
Eminsin? Çok mu?
Evet. Ya. <laughs> Ben seni kaybettim.
Arkadaşlar. Ay teyze pardon. Bir şey olmadı. Teyze.
Efendim.
Duygusal bir bitirme yapalım mı?
Ben senin nerede olduğunu bile bilmiyorum.
Neredesin? Teyze hadi evin önünde buluşalım. Benim evimin önünde. Arkadaşlar bu arada iyi ki bu güncelleme Paskalya güncellemesi gelmiş. Çünkü artık herkesin bir zırhı ve özelliği olabilir. O da bu. Ama teyze bir dakika ben bir şeye bakacağım. Sen teyze beni evin önünde bekle. Ben bir şey yapacağım. Ya teyze geleceğim. Sen beni bekle. Söz geleceğim bu sefer. Yemin ederim. Evin önündesin.
Hayır bulamadım.
Ne oldu öyle ya?
Hadi şarjı bitecek. Çabuk gel.
Geliyorum.
Hadi.
Buradayım.
Ne? Ne oluyor sana? Nasıl ya?
<laughs> Zırh kiraladım.
Nasıl bizi? Yanıyorsun.
Yanarım. Arkadaşlar bu zırh bayağı iyiymiş. Aha. Geldi bizimki.
Okey.
Koreli arkadaş. Bugün kanalım için bir video çekiyorum. Dur.
Ya hadi onu boş ver.
Ya teyze video çektiğimi söyleyeceğim. Dur ya.
Arkadaşlar güzel dedi geçti. Neyse. Geldim teyze şöyle bir arkadaş teyze duygusal bitiriş yapalım mı?
Nasıl yapacağız?
Ağlayarak.
Neden?
Tabii gerçekte ağlayarak değil.
Neden ama?
Teyze yamuk duruyorsun. <laughs> Ne dedin? Hayır mı dedin?
Hayır dedim.
Evet tamam. Teyze, o zaman teyze yamuk bir bitiriş yapalım.
İyi miyim?
Oturarak bir bitiriş yapalım. Herhangi işte.
Güzel miydi?
Güzeldi. Güzeldi.
Sizi seviyorum. Hoşça kalın.
Arkadaşlar teyzemden gizli yapayım. Bir şey söyleyeceğim. Şaka. Aa, bir şey söyledi.
Hadi Eymen.
Teyze. Arkadaşlar teyzem. Ne kız arkadaşı? Galiba arkadaşlar şaştı. Neyse arkadaşlar. Videom bitti. Ne gül teyze niye kızdın?
Benimle ilgilenmediğin için.
Allah. Neyse görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.